Başladık mı abi? O zaman kemik iliğinin insan sağlığındaki olan faydasını biliyor musun abi? Yani aslında ona doktorlar baksın. Biz saç uzmanıyız. Biz saçtaki etkisini konuşalım. Şöyle hop. İşte bu. Kemik iliği maskesi. Saça öyle faydaları var ki ben hemen anlatıyorum sana. Her tarafta görüyoruz kemik iliğini ama düzenli kullanmıyoruz. Düzenli kullanımda çok güzel etkileri var. Birinci en önemli etkisi ne biliyor musun abi? Saçtaki o tiftiklenme, kadayıf etkisi vardır ya böyle hani aşırı yıpranır, işlem gördüğü için aynı zamanda saçlarımız kırılır işte L'Oreal'den, boyadan vesaire. Bu ürün o saçı öyle bir onarıyor ki, öyle güzel pürüzsüzleştiriyor ki saçı dipten uca yeniden doğmasına yardımcı oluyor. E tabii ki ilk kullanımda bile etkisini göreceksin ama en önemlisi düzenli kullanım. Bunu asla unutma. İkinci etkisi saçtaki o kuruluk, cansızlık var ya, onu tamamen ortadan kaldırmaya yardımcı oluyor. Saçın diplerindeki nem dengesini sağlayarak kepekten arındırıyor ya. Bu ürün kepekten arındırıyor. Çok güzel bir etki. Üçüncü ve en son ve en özel faydasından bahsedeceğim. Saçın dış tarafına bir barikat kurarak kolajen desteği sağlıyor. Kolajen desteğinin önemi nedir peki? Saçın sağlıklı ve hızlı uzamasına yardım ediyor. E, o zaman benden bu kadar. Ben faydasını söyledim. Kullanıp kullanmamak size kalmış. Görüşürüz.